Ben bunu alacağım. Selamlar dostlar. Bu defa karşınızda efsane bir içerikle beraberim. Bu LoL'e arena modu gelmişken dedim ki neden oynamayalım? Çünkü neden oynamayalım yani, anladınız mı? Ve ben Heimerdinger aldım. Yine yayından Özer vardı. Özer kardeşim dedi ki abi bana söz ver beraber girelim falan filan. Ben de dedim okeydir. Özer Darius aldı. Ben de Heimerdinger aldım. Hani durmadan çeksin. Yani böyle bir ortadaki alanı en azından savunmayı şey yapalım istedim. Burada direkt muhafızın küresiyle aldım. Ya başladım arkadaşlar. Hem bana yenecek hem şey yenecek. Direkt ortaya gideceğim. Bak şu kısma gideceğim. Tamam mı? Burada direkt taretlerimi kurmaya başlayacağım. Ama galiba Özer AFK. Yani buradan çok zor geçerler arkadaşlar. Dur. Koy direkt. Aynen Özer AFK. Buraya koydum. Tak attım. Bir tane daha Darius'u kesmiş olmam lazım kendi başıma. Ya arkadaşlar Özer Bey AFK olduğu için şu an yani yapabilecek hiçbir şeyim yok. Yani neden AFK'sın Özer'cim? Ama Heimerdinger'ın gücünü gördünüz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani kardeşim direkt oyundan çıkması beni üzdü açıkçası. Neyse. Olur öyle. Şimdi ben tek taşırım arkadaşlar. Gördünüz yani Heimerdinger'ın gücünü. <laughs> Ulan Özer ya. Neyse burada Q'ye devam. Şimdi bir şey alamıyoruz galiba. Çok kritik, %40 kritik vurma ihtimali. Canın 50 değerin altına düştüğünde 3 saniye boyunca azami canını yenilersin. Yeteneklerin rakipleri işaretler. İşaretli birimler takım arkadaşın bir sonraki... Geç. Support oynamıyoruz. Toptan fırlatarak girersin. İlk katleden şampiyon geç. Daha iyi 300 eşya hızı geç. Yakındaki bir rakibi her 7 saniye otomatik olarak bumerang gönderirsin. Ayrı çağrı ve sihirli yıldız anahtar ürünlerini kazanırsın. Bunu kesinlikle alacağım ya. 2 rün birden arkadaşlar ne demek? Attım. Ama Özer AFK olduğu için bu oyunun sanırım çok bir anlamı yok. Tamam. İlk itemler de burada değişik bu arada. Şimdi kime karşı oynuyoruz? Vayne ve Jarvan'a karşı oynuyoruz. Buraya koydum bir tane. Full burada oynayacağım arkadaşlar. Yani Özer geldin kardeşim ama çok geç geldin. Direkt bastım burada Ghost'u. Bir de burada E'ye bastım. Hepsi stun attım. Yani yapabileceğimi yaptım ki bende kaldı arkadaşlar. Bak o da bende kalacak. Şimdi dediğim gibi Özer gelecek. Özer'in kanamasına gidecek. Direkt kazandık arkadaşlar zaten. Yani bak itemsiz aldı bir de Özer ha. Ne vermiş? İblis dansı, ayağı çabuk ve hortlağın pençesi. Oyundan atmış. Yok oğlum, problem değil. Arkadaşlar ilkinde sıkıntılı başladık ama olsun. Bir izlemeye geçelim. Jarvan Lee Sin. Az öncekinde kazanırdık bu arada, gördünüz yani. AFK olmama rağmen Heimerdinger'la içinden geçtim. Ultim gelsin. Şimdi bize altın veriyor. Burada tüm eşyalardan bence ben sihirbaz pabucu almalıyım. 700'de bir şey alamıyoruz.
Q'ye vereceğim ya. Q'ye vermeye devam. Abi bu hem Ahri hem işte büyülü yıldız. Bence çok tatlı oldu. Anlık hasarım çok fazla. Ve benim bu tur, yani bu oyunda kesinlikle şey almam lazım. Yıkım ayini değil de birçok yeni şey gelmiş. Aynen Liandry'nin izdırabı almam lazım. Ya anlık hasar bence bana bu oyunu kazandırmaz. Zaten Liandry falan var. Abi iksir al demişsin de yok. Volley full tank gidiyor. Bir de Lee Sin var. İtemleri de bilmiyorum. Şimdi buraya gene koydum. Burada full oynayacağız. Çünkü zaten ortaya doğru geliyor. Uzaktan uzaktan dürteceğim böyle. Attım mesela. Direkt koydum ve flash'ı çaktım. Burada koyuyorum gene. Ardından buna bastım. Bir tane de E. Ardından bir Q daha. Bak. Direkt koyuyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Gerçi max yapabileceğim bu. Lee Sin bir tık bizde <laughs> oynadı. <laughs> Ama olsun. Yani burada kazanacağına inanıyorum. Gitme oradan da canı yansın. Bak can yeniledi. <clears throat> Bak sen git bunu al. Aynen git al onu. Ha, öldü arkadaşlar. Koydu şeyi. Tamam bu turu kaybettik. O Lee Sin bir tık bozdu bizi ya. Benim Zhonya'ya falan net ihtiyacım var artık. Bundan eminim yani. Bir Q çevirmesine bakıyor da. Olsun arkadaşlar. Olsun olsun. Heyecanlı oluyor böyle. Bence E gelsin. Şimdi dediğim gibi direkt Liandry'yi alacağım. Bir de hız değil de bunlar ne yapıyor? Güç, saldırı gücü, can, yetenek hızı. Tamam ben bunu alacağım ya. <clears throat> Tamam güzel. Ya biz bu matchup'ı kazanacağımızdan adım gibi eminim bu arada dostlarım. Bir şu tanklar korkutuyor ama artık Liandry var. Diğer item bak Zhonya var mı? Var. Diğer item direkt Zhonya'ya gideceğim. Direkt hem de hiç umurumda olmayacak. Şimdi bu neymiş? Sıradaki çatışma. Tamam. Yine Vayne ve Jarvan'a karşı oynuyoruz. Ortaya gel, yine taretleri dikiyorum. Tamam, otomatik yaptı. Bir tane taret buraya. Bir tane taret buraya. Bir tane taret buraya. Bak. Direkt 7 görüyor musunuz? Direkt taretli hasar bir de. Ya <laughs> bu maç uzayabilir. Hiç umurumda olmaz. Gitme gitme. Koy babacım. Bir tane daha koy. Burada bunu kestiğimi düşünüyorum. At bunu da. Aha onu kestim ama turu kaybettik ya. Oğlum niye bodozlama girdin? Neyse Q gelsin gene. Ayağı çabuk hortlağın pençesi yeteneklerin isabet etkileri uygular. Yok. Yeteneklerin bir rakibi isabet ettiğinde kalıcı olarak bir yetenek gücü kazanırsın. Gel. Zaten yetenek odaklıyız.
Ay ay. Vallahi nasıl olacak merak ediyorum. Çok ortadayız aslında ve şu an sonun bir üstündeyiz. Şu an Volibear ve Lee Sin içimizden <laughs> geçmiş durumdalar. Ama inanıyorum ya, kazanacağız. Ama alt eşya alamıyoruz sanırım. Doğrudan item almamız gerekiyor. Bak bir şey diyeceğim Özer. Şey yapmak yok, tamam mı? Gitme, adamlar dalmaya çalışsın bize. Benim taretlerin içinde biz çok güçlüyüz çünkü, tamam mı? Mesela az önce bodozlama koşmasaydık sıkıntımız yoktu. Ortaya geçeceğim yine. Bak Jax ve Darius var. Tamam mı? Gel buraya. Tam burada duralım. Bir tane daha açtım. Burada bekliyorum bak. Direkt ultiyi de koydum. Buradan bastım flash'ı. Bak devam. Ama o şey benim üstümde. Neyse Darius kes. Darius bana kaldı bir de. Onu da keseceğine inanıyorum yani. Çeyrek canı gibi bir şey var arkadaşlar. Bu canları alacak ama dikkat et. Yani bu şekilde kaça kaça. Al al onu al. Özer burada ölmen yok mu oğlum? Net var bu arada. Özer öldü arkadaşlar. O Q nasıl değmedi ya? Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Okey, yapacak bir şey yok. Ama bana net Zhonya'ya ihtiyacım olduğunu görmüş olduk. Bunda ne var? Bunda ne var? Aa, merak ediyorum. O canını yeniliyor ama haberin olsun. Yani düz vuruşta yenebiliyorsan ya ki canda mı sanırım. Güzel, eline sağlık. Gerçekten eline sağlık yani çok tatlı oldu. Stun'ı almaya devam. Tamam, şimdi arkadaşlar acımak yok, direkt Zhonya'yı alıyorum, koyuyorum, tamam mı ki? Artık üstüme atlayacaklar şunlar bunlar falanlar filanlar, umurumda değil. Bir de bunun üstüne biz bir Rabadon çaktık mı? Rabadon değil de sanırım burada uğursuz koruma daha iyi olacak. Çünkü hepsi tank yani arkadaşlar bunların. O canıyla vurması güzel. Bak daha Lee Sin'ler hiç ölmemiş ha. Volibear ve Lee Sin. Şu an onlar birinci. Oy, ölüm dalgaları. Pyke değil mi bu? Aynen, tam ortaya gidiyor olacağım. Bir tane koydum. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bak bak bak. Liandry'yi görüyor musunuz arkadaşlar? Bas Zhonya'yı. Güzel. 10 numarasın. Aldık babacım onu da. Ortadayım ben hala. Kestin. Çok güzelsin be. Eline sağlık. Gördünüz mü arkadaşlar Heimerdinger'in gücünü? Bastım Zhonya'yı, patates gibi kaldılar ortada. Kimler var şu an? Bu Jax, Jarvan muhabbeti falan var. Vayne bu arada mantıklı da. Nereye kadar mantıklı? Onları izlemeye devam. Bak sonda kaldı. Jarvan da atlayabilir ama ben burada Jax'ın kazanacağına çok inanıyorum. Rabadon değil de uğursuz koruma gerçekten benim daha çok işime geliyor. Neymiş?
Hedefin büyü direnci 6 saniye %5 azalıyor. Güzel. Bu da yetenek kullandı 6 saniye 2.5 kritik vuruş ihtimali kazanırsın. Bunu işliyor mu acaba taretlere? Neyse ben uğursuz koruma alacağım. VS'ye bak. Jarvan'ın onu kazanması zor ya. <clears throat> Demiştim arkadaşlar. Neyse şunları alalım. Ver baba ultiye. Geldi değil mi? Ben var ya modu çok beğendim. Bunu alalım. Bir de burada güç değil de hız da değil. Yetenek gücü olan hangisi? Okey, bunu aldım. Güzel. Yine E'ye veriyorum. Bu stun önemli arkadaşlar. Ulti E bile yapabilirim yani. Hiç umurumda da olmayacak. O alanlardan geçememek bir tık garip hissettirdi ama olsun. Ama Heimerdinger'ı görüyorsunuz yani. Ben şu an aşırı keyif alıyorum diyebilirim. Diğer item Rabadon alacağım. Sonra sanırım Banshee alabilirim. Ya da o büyü direnci azaltmayı alacağım. Çünkü büyü direnci kasan var mı? Büyü direnci kasan yok ama çivili kasan var. Gerçi Özer kasıyormuş çivili. Bak Vayne ve şeye karşı oynuyoruz. Şimdi ben ortaya geldim gene. Taretlerimi koydum. Bak taretimin bir kere bile vurması yeter. Ortadayız zaten. Attım. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Sürekli bu şekilde adamlara doğru gitmece. Devam. Ben buradan çıktım. Yani burada devam edemez bence ki öldü. Koy bir tane daha. Direkt atıyorum. Aynen öyle. Ya bak çok basit bir şekilde kazanıyoruz arkadaşlar. Ha bana kalmıyor ayrı bir konu ama olsun, zaten kill önemli değil. Yetenek hızın yetenek gücünün %20 kadarına eşdeğer miktarda okey. 3 rastgele ejder ruhu kazanırsın. Bir rakip şampiyon hareketsiz bıraktıktan sonra azami canın bağlı olarak bir şey diyeyim mi? Bence bu yetenek hızı. Tamam, durmadan yetenek atalım arkadaşlar. Durmadan. Bunu satınca 700 altın alıyorum. 1400'e bir şey var mı? Yok. Burada ben <laughs> yine hız nektarı alacağım. Abi bana oha Özer niye o kadar büyüdün? Özellikten dolayı değil mi? Özer ne almış? Boyutunu büyüterek 35 can ve %15 değişken kuvvet. Aa, oğlum bu mod aşırı zevkli bu arada. Yani normal LoL yerine bence buna dereceli falan gelmeli. Ben şu an çok mutluyum açıkçası. Keyif verdi yani. Şimdi arkadaşlar kim var? Darius Jax. Bak bak bu adamlar arkadaşlar bana uyuzluk yapan adamlar. O Jax var ya, direkt koydum. Bak bas Zhonya'ya. E ne oldu arkadaşım?
Bak hepsini birden kestik taretle. Gördünüz mü? Benim ölmem bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Zaten taretim vuruyor ve Zhonya'nın başında beklediler yani. Şimdi bunlar kaldı. Kim bunlar? Bozkurtlar. Aynen kardeşim. Şu efsane şaka. Oscar da ayağımın altında. Burada az önce Oscar'ı gezdiriyordum, tamam mı? Abi saçma salak insanlar. Adamın kurt köpeği var. Oscar'da biliyorsunuz ufacık bir pak. İşte köpek üstümüze geliyor, koşuyor. Hala diyor ki hala köpeği tutmuyor. Dedim ki ya şu köpeği tutacak mısın dedim. Köpek bakmayı bilmiyor musun falan. Diyor ki bana işte hani sen çok biliyorsun diyor. En azından diyorum köpeğimi hani tutabilmeyi biliyorum dedim ya. Ayıp anasını satayım. Köpeği bize saldırıyor. Adam ne peşinde? En azından birini kesmek istiyor da bir işe yaramaz orada. Aha çok iyi lan. En azından Lee Sin'i aldılar da. Öldü mü acaba? Ver W'ye. 3000. Arkadaşlar direkt Rabadon'u çektim. Şimdi hasarın güzelliğine bak. En üstteyiz. Vayne ve Jarvan gitti. Bence Volibear ve Lee Sin'le tekrar oynayacağız biz. Hissediyorum ya. Onlarla oynayacağımızı hissediyorum. Ortaya gene dizeceğim. Bu Zhonya <laughs> mükemmel oldu. Bir de 6700. Oha. Bekleme süremde Oha, bekleme süremde %70 azalmış yani. Durmadan Q, W, E, ulti falan spamlayabilirim. Net biz savaşacağız bu arada, hissediyorum. Aha biz değil lan, adamlar savaşıyor. Okey. Hadi bunları yenin de oyun uzasın. Özer sence kim kazanır ya? Darius'lar mı Volibear'lar mı? O Lee Sin iyi oynuyor bu arada arkadaşlar. Ama Jax çok güçlü. Ama bodozlama oynuyor yani Jax. Yok, Lee Sin'ler kazandı. <coughs> Volilere 100 lira bastım. Ben de Volilere 100 lira bastım. Ne olacak? Tamam, adamlar elendi. Şimdi 1v1 atacağız. Ultiye ver. Ekstra para. Şimdi ben bunu satıyorum ve bana ne ver biliyor musun? Burada ben Banshee alabilirim. O yetenek engellemesi için başta. Ama şu yeni item var ya bak, kan dökenin laneti. Bunu alıyor olacağım. Büyü dirençleri var mı? Yoksa bile çok azalacağından emin olabilirsiniz arkadaşlar. 10'a 12. Bu tur kaç canımız gidecek acaba? Pyke belli aralıklarla en uzaktaki şampiyona doğru atı. Bak şuraya geçelim. Yo, tam şuraya geçelim, bekleyelim. Gel gel yanıma gel oğlum. VS denemem. Bak koydum arkadaşlar. Muhabbeti görüyor musunuz? Yine attım. Bir taret daha. Direkt koydum. Bir tane daha. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Bir de benim üstüme atlıyorlar. Oğlum siz kimin üstüne atlıyorsunuz? Şimdi %40 kritik vuruş ihtimali, ilk vuruş, kara hasat, anahtar. Bence çok kritiği alalım. Yani en mantıklısı buymuş gibi geldi bana. Adamlar ne aldı görebiliyoruz mu bilmiyorum ama 2. Bu maçı kazanırsak kazanıyoruz ha. Özer'cim. Ki kazanacağımıza da inanıyorum. Adamlar full bana oynuyor. O arada yapabildiğini yap kardeşim.
Ne almış? İntikam almış. Diğeri de küçültme ışını. Rakibin hasarını 3 saniye %15 azaltır. Şapkama bak. Ben de alabiliyorum, alabiliyorum. Alamadım. Sürü devriyesi. Tam şuraya koyuyorum. Ama bence %40 vuruş ihtimali iyiydi yani. Oğlum bana niye atlıyor bu? Çok saçma değil mi? Olaya bak. Öldü zaten o. Hadi oğlum, taretim de vuruyor. Kesersin onu. Ya o baştakiler vurmasa var. Arkadaşlar oyun bitmiştir. GGVP ez yani. Bu Heimerdinger'ın o piline bakar mısınız? Başka hiçbir şey demiyorum. Okey, umarım.